Başlattım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız.
Evet.
Karşınızda kuzenim Umut ve ben. Evet.
Aslında Eren yazıyor olabilir çünkü kuzenimin bilgisayarı.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere tek odalı evin ne kadar büyüyebileceğini göstereceğiz. İlk gördüğünüz zaman burası böyle. Kar Karşıda da bir tane depomuz var.
Aslında normal Minecraft oynayacağız.
Şimdi daha demin bir tane video çekmiştik ama o olmadığı için yeniden yaptım. Burada gördüğünüz gibi bir tane yatak odası.
Ben burayı kazıyorum.
Şimdi burada görüyorsunuz bir yer var ama ne olabilir sizce? Ne olabilir Umut?
Tabii ki de banyo.
Bildin. Biz buraya banyo yapıyoruz.
Çünkü söylemiştim.
Umut'cum biraz meşale verir misin?
Ya dur sen git.
Meşale ver, meşale.
Ne yapacaksın?
Sen ver.
Ya bana ne, ben burayı yapacağım.
Sen ver. Sen ver. Tamam sen ver, meşale ver, meşale.
Al. Sen, sen otuz iki tane vermiştin, gitmiş onu.
Evet arkadaşlar, burayı biraz daha büyüteceğiz şimdi.
Ya
Kuzen sen diğer taraftan gir.
dur. üç.
Oraya bir tane koyar mısın? Boşta kaldı orası.
Alaka.
Şimdi bir tane daha açsak nasıl olur kuzen?
Dur eşitleyeceğim. üç. Bir tane daha kazıyoruz.
Arkadaşlar bundan sonra bir tane daha video çekeceğiz. O da kardeşimle kuzenimin olacak.
Bir tane daha kazıyoruz.
İnşallah yine izlersiniz ve kötü yorumları kendinize saklayın lütfen. Umut daha fazla kazma.
Ha boş ver kalsın böyle. Bu arada buradan geçe alabiliriz.
Bir tane daha üst tarafı açacak mıyız?
Ha?
Üst tarafı.
Yok ya.
Üst tarafı açık, her yer açık çünkü.
Ha burayı, burası gibi diyor açın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buralarda daha rahat iler ilerleyebilmemiz için burayı açmamız gerekiyor. Arkadaşlar biraz kasıyor, bunun için özür dilerim. Neden ben de bilmiyorum. Bir dakika, şunu şöyle kapatalım ve oyunumuza dönelim. Evet, şimdi kasmayı kesti. Yine de var, kasıyor ama.
Tamamdır. Ya burayı sen mi açtın? Kapı orayı.
Evet, o yanlışlıkla açıldı.
Pardon attım, ver onu.
Maalesef veremem artık.
Boş ver.
Al senin olsun.
Ay.
Attım bile.
Nerede? Aa meşale kırılmış.
Al onları.
Ne?
Umut'cum.
Ne?
Gelir misin?
Neredesin?
Gel, o tek taraftayım. Giriş tarafındayım. Onları alır mısın?
Zombi var. Ben gidip öldürüyorum.
Arkadaşlar bu gördüğünüz şey chest. Yani İngilizce olarak chest. Türkçe olarak sandık diye biliniyor.
Aa, arkadaşlar bu da skeleton, gösterir misin?
Yardımına geliyorum.
Gelme.
Minecraft'ın en gıcık en gıcık kapılan şeyi, canavarı.
Gelme istemem. Sen gelene kadar.
Enderman gördüm Umut, kaç.
Nerede?
Enderman gördüm.
Yemin et.
Kaç diyorum.
Ana Enderman. İki tane Enderman.
Umut'cum.
Hı?
Şey diyorum. Şu gördüğümüz chestleri şöyle tavana assak nasıl olur?
Neden?
Daha güzel durmaz mı?
Üst kata bak.
Hayır hayır. Şimdi yapayım bir tane de gör. Bak mesela şöyle. Bir tane chest buraya.
Tam koyduğumuzda açılmıyor ama burayı açtığımızda da kötü oluyor.
Neden açılmıyor acaba?
Ya üstte toprak var ya.
Açalım o zaman oralarda.
E o zaman da çok çirkin gözüküyor.
Hayır hayır. Şimdi izle bak. Nerede chest'in?
Kafamda her yerimde oklar var.
Chest'i ver, chest'i.
Bekle ben takarım.
Sen ver.
Hı.
Hı. Bak güzel durdu.
Bunları da mı yapacağız? Sen o ikisini yap.
Şimdi şuradan bir tane alıp benim odaya koyak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Minecraft hayal, hayal gücü bir oyundur. Şimdi evin içini de tanıtacağım size. Umarım seversiniz. Umutcuğum şunları alır mısın?
Ben üstü kapatacağım.
Arkadaşlar nedense bilmiyorum, çok kötü kasıyor. Ee, bir dakika.
Aa ben nereye? Tamam.
Merhaba arkadaşlar. Yine devam ediyoruz. Daha demin bir aksaklık oldu. Onun için özür dilerim. Oyunumuza devam ediyoruz. Evet. Umutcuğum gelir misin?
Efendim.
Ee, buraya birkaç tane meşale koyacağız da. Nerelere koyalım?
Bilmem sen kafana göre koy da ben biraz odun kasacağım.
Umut'cum chestleri ne yaptın?
Ha?
Chestlerin bir tanesini bu odaya koydun mu?
Ben bilmiyorum. Sen, sen koy, almıştın bir tanesini.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi şuraya bir tane daha chest koyacağım. Sonra da odayı tanıtacağım ve videoyu bitireceğim.
Bir de yani ikinci bölümde Kuzey'le oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar M T A videosu da çekebiliriz. Ya biz bir kere çekecektik ama vazgeçtik. M T A yakalamacaydı. Onu yapacak mıyız Emre abi?
Yapacağız.
Ne zaman?
Bilmiyorum Umut'cum.
Akşama yaparız herhalde.
En kısa sürede yapmaya çalışacağız.
Akşama yaparız.
Sıçarım o.
Ben kapı yapıyorum.
İki tane kapı yapsan yeter.
Ha?
İki tane kapı yapsan yeter.
Zaten bir tane var da bir tane daha yapmak için.
Annem uyumuyor, seslenmez.
Kapıyı koyayım mı?
Bakayım kapıya. Koy.
Öyle kaldı ya, iyi alt yedik.
Umut. Evi tanıtıyorum, videoyu bitiriyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi evi, evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi evi tanıtacağım size ve sonra da videomuzu bitireceğim.
Dur ben de geleceğim. So Senin adın Erme yazıyor.
Gördüğünüz gibi burada bir sus yavrum. Arkadaşlar özür dilerim, kuzenim biraz kuftin.
Ya sen kendine bak ilk önce.
Ar- şey kuzenim çok bağırıyor biliyorum, özür dilerim onun için.
Sen öyle diyordun.
Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar burada küçük bir tane havuzumuz var. Buradan böyle yol yapmıştık. Yani gerçi ben yapmadım.
Ben yap.
Kuzen kuzenimle kardeşim yapmıştı. Şimdi e, gördüğünüz gibi burada bir tane depo yapmışlar. Burada bir sürü chest dolu. Böyle böyle. E, arkadaşlar gördüğünüz gibi burası da böyle. Şimdi evin içinde göstereyim size. Sonra videoyu bitiriyorum.
İkinci videoya başlayacağız.
Gördüğünüz gibi böyle. Buradan böyle yeraltı merdivenimiz var. Böyle. Ee, kapımız, yatağımız, odamız, ocaklar, alet çantası, chest, koridor, e, tuvaletimiz. Şunları aldırmayın. E, son olarak da yatak odam.
Senin mi?
Evet. Gördüğünüz gibi.
Yo, ikimizin.
Ve oyunumuzu burada bitirmek istiyorum.
Bekle.